Dharma Astroloji'den Astroloji'nin sesini dinliyorsun. Yıllardır edindiğim deneyimlerin ışığında sana sade ve anlaşılır bir dille karma astroloji anlatacağım. Çünkü inanıyorum ki gökyüzünün rehberliğinde mutlu ve huzurlu bir hayat mümkün. Astrolojinin sesine hoş geldin. Bugün kendine yirmi dakika ayırdığın için seni kutluyorum ve beni dinlediğin için de teşekkür ediyorum. Ayaklarını uzat ve yaz aylarında seni neler bekliyor öğrenmeye hazır ol. on Haziran iki bin yirmi bir öğle saatlerinde on dokuz derece ikizlerde halkalı güneş tutulması yaşanacak. Bu tutulma neredeyse dört dakika kadar sürecek. Halkalı güneş tutulmasının etkileri parçalı, yani zaman içinde gelir. Tutulmanın haritana iyi etkileri varsa yüzük yani evlilik etkisi getirebilir. Ancak kötü açılar alıyorsa boşanma tehlikesi de verir. Ayrıca üçüncü şahısların da etkisini getirir. Tutulma oldukça uzun olduğundan bizlerin hayatında alttan alta çalışacak iki üç yıllık bir etki görünüyor. Benim tahminim tutulmayla başlayan olaylar iki bin yirmi dört sonuna kadar, yani Jüpiter tutulma derecesine gelinceye dek çalışır. Kısaca tutulma zamanı ortaya çıkan konuların mutlaka farkında ol. Çünkü etkisi yıllarca sürecek. Tutulmadan en çok ikizler, Başak, Yay ve Balık burçlarında Güneş, Ay veya yükselen burçları bulunanlar etkilenecek. Retrolu bir tutulma ile karşı karşıyayız. Merkür ikizlerde tutulma ile retro pozisyonda kavuşurken Plüton Oğlak'ta, Satürn ise Kova'da retro. Olaylar çetrefilli ve yavaş akarken hala yapılabilecek şeyler var. Hatırlamak gerekiyor ki hepimiz kusursuz bir şekilde kusurluyuz. Bu dönemde hepimiz kusurlarımızla yüzleşip ne yapabileceğimizi göreceğiz. Ben hiçbir zaman tutulmaları tek bir olaymış gibi ya da sadece burçlara göre yorumlamaktan keyif almam. Eksik kaldığını düşünürüm. Zira tutulmalar setler halinde oluşur. Yani bu tutulma da Haziran iki bin yirmiden beri süregelen tutulma serisinin bir parçası. Bu serinin gündemi ise ancak Aralık iki bin yirmi birde son bulacak. Kısaca demem o ki biz bir hikayenin ortasındayız aslında. Gel bunu daha rahat anlayacağım bir hale getirelim. Gözlerini kapa lütfen. Derin bir nefes al. Göğüs kafesine doğru nefes verirken günün telaşını dışarı at.
Tekrar göğsünü şişirerek bir nefes al ve ver. Gözlerin kapalı kalsın. Şimdi bir sene önceye gidelim. Haziran iki bin yirmide hayatında bazı değişimler, belki de yeni başlangıçlar oldu. Orada başlayan duygular Kasım-Aralık aylarında senin bir karar almanı sağladı. Ama nahoş olaylar da oldu. Unutmak istediğin, sende izi kalan şeyler. Bu tutulma ile önce unuttuklarını hatırlayacaksın, sonra da hesaplaşıp yeni başlangıçlar yapacaksın. Tüm anlatacaklarımı bu bir senelik hikayenin devamı olarak düşünebilirsin. Gözlerini açabilirsin. Tutulma aynı zamanda Saros yüz kırk yedi serisine ait. Yani en son buna benzer bir etkiyi iki bin üç Haziran başında almıştın. Hatırla bakalım o dönemde uğraştığın şeyler neydi? Tutulma Rusya, Grönland ve Kuzey Kanada'nın bazı bölgelerinde görülebilir. Bu coğrafyalarda önümüzdeki aylarda doğal felaketler, Covid on dokuz sorunları, uçak ve teknoloji kazaları ve siyasal zorluklar yaşanabilir. Moskova ile Washington arasında ikili ilişkilerin daha da geliştirilmesi isteniyor ancak bence gerilemesi bile mümkün. Yurt dışı seyahatler için aşıların karşılıklı tanınmasına yönelik zorluklar, anlaşmazlıklar ortaya çıkabilir. Küresel çerçevede duyduğumuz haberlerin kimi ünlü figürlerin söylediklerinin çok da doğru olmadığı ortaya çıkabilir. Manipülatif tipler daha çok gündeme gelebilir. Haziran'da her duyduğuna inanma. on Haziran iki bin yirmi birde İkizler'deki halkalı güneş tutulması, geçmişte olan kötü olayların etkilerini sindirmek ve ardından geçmişi bırakmak için uygun bir dönemi temsil ediyor. Merkür Retro boyunca yani yirmi üç Haziran'a kadar kendine biraz zaman ver. İlerlemeden önce geriye bakmak ve yılın ilk yarısında olanları derin bir şekilde değerlendirmek seni besleyecek. Sonrasında artık neye başlayacaksan onunla ilgilenebilirsin. Bu tutulmada daha meraklıyız. Entelektüel anlamda cüretkarız ve zihnimiz bedenimiz kadar çevik. Sınırlarını test etme eğilimi gösterebilirsin. Ama uyarıyorum, bu tarz davranışlar başına bela açar. Adrenalin tutkunu mümkünse Temmuz'a sakla. Sağlık bakımından kollarla ve ciğerlerle ilgili sağlık sorunlarını getirebilir. Eğer el veya kolla ilgili bir problemin varsa Haziran sonunda doktor kontrolünü yaptırabilirsin. Ve elbette korona tedbirlerine azami dikkat etmemiz gerek. Maske ve mesafe her zamankinden önemli.
Tutulma yöneticisi Merkür, Bellatrix, Capella sabit yıldızları aksında ve retro şekilde tutulmayla kavuşmuş. Küresel anlamda salgın mutasyonlarının artabileceğini, kişisel anlamda ise hayal kırıklığı, yanlış anlaşılmalar, yanlış bilgiler yüzünden sorun ve kavgaları gösteriyor. Tutulma Jüpiter ve Satürn'den iyi, Neptün ve Juno'dan kötü açılar alıyor. Türkçe meali şu, eş veya sevdiklerinle sorunlar yaşayabilirsin. Böyle durumlarda önce karşı tarafı dinle ve iyice anla. Mümkünse son kararını Haziran'ın son haftasında ver. Değişken İkizler Burcu bize değişimin hayatımızın bir parçası olduğunu ve özgün olmanın dayanılmaz hafifliğini hatırlatıyor. Maneviyatını yüksek tut, dürüst ol, kimseyi aldatma. Böyle yaparsan hayatındaki otorite figürleri seni destekleyecek. Tutulmanın ve Merkür Retro'nun en zor dönemi on dört Haziran haftası. O hafta ünlü Satürn-Uranüs karesi netleşecek. Tıpkı on yedi Şubat haftasında olduğu gibi. Şubat'ta değişimleri destekleyen daha keskin etkiler varken şimdi statükoyu korumanı öneririm. O hafta büyük bir değişim için adım atmamanı, hayatın ne sorumluluk getiriyorsa onu yapmanı tavsiye ediyorum. İsyan dönemi değil. Daha fazla bilgiyi dharma astroloji nokta com'da iki bin yirmi birin en önemli astroloji olayları yazısında bulabilirsin. Herkesin derdine derman olmak isteyip kendini oraya buraya koştururken yorulmuş halde bulabilirsin. Sorumlu davranmak iyidir ama başkalarını kontrol etmek için çocuklarının veya altında çalışanlarının ensesinde olmak çok doğru bir tavır değil. Bu güneş tutulmasında hızlı olmak bir takıntıya dönüşmemeli. İş ile ev sorumluluklarını dengelemeye çalışırken kendini tüketmemelisin. Belleğin yorulmaya yatkın. İnsanların jestlerinden, yürüyüşünden ya da dudak kıvırmasından olumsuz anlamlar çıkarma. Şimdi genel bir rehberlik vermesi açısından burçlara göre etkilerden bahsedeceğim. Lütfen bunları güneş ve yükselen burcunu düşünerek dinle. Dikkat dikkat! Çekiliş var, duymayan kalmasın. Çekilişin şanslısı benden haritasına özel Mayıs ve Haziran tutulmalarını yorumlayacağım ücretsiz seans kazanıyor. otuz bir Mayıs iki bin yirmi bir'de yapacağımız çekiliş için şifreyi veriyorum. Şifre Haziran iki bin yirmi bir. Açıklama kısmındaki çekiliş linkine tıkla, karşına çıkan forma adını, e-posta adresini ve şifreyi yazarak gönder, çekilişe katılmaya hak kazan. Her posta adresinin sadece bir katılma hakkı olacak. Şifreyi tekrarlıyorum. Haziran iki bin yirmi bir.
Kazananları Dharma Karma Astroloji Facebook ve Instagram hikayelerinde otuz bir Mayıs gecesi duyuracağız. Ve e-posta adresine ödülü içinde bilgileri göndereceğiz. Kazanan iki kişi haritasına özel Mayıs ve Haziran tutulmalarını yorumlayacağım mini seans kapıyor. Madem tutulma İkizler Burcu'nda, oradan başlayarak anlatacağım. İkizler, veriler, çizelge ve grafiklerle alakalı olduğu için her türlü bilgiyi bu şekilde hazırlayarak ve sunarak hata payımızı azaltabiliriz. İkizler. Evren senin için adeta yeniden başlat düğmesine bastı. Bu yüzden olaylar seni sarsabilir ve bir anda domino etkisiyle tüm hayatını değiştirmek isteyebilirsin. Bu da değişikliklerin aile hayatını, kariyerini, varsa ilişkini de etkileyeceği anlamına geliyor. on Haziran tutulması muhtemelen senin için son birkaç yılın en güçlü tutulması. Bu durumda hayatının gidişatından çok mutlu değilsen Haziran sonunda her şeyi değiştirmeye başlayabilirsin. Kararını vermeden önce her şeyi iki kez okumayı, sözlerini dikkatlice seçmeyi, sözleşme imzalamaktan kaçınmayı veya imzalamak zorundaysan elindeki belgeleri daha dikkatli bir şekilde incelemeyi, verilerini yedeklemeyi ve seyahat aksaklıkları için plan yapmayı unutma. Yengeçler, evren sanki duyabileceğin bir sesle seninle konuşuyor ve ilahi bir ilham alıyorsun. Bununla birlikte sana kabuslar gördüren bazı konular varsa artık bilinçaltının gizli odalarını açmanın ve onları dışarı atmanın zamanı gelmiş. Bellek yorgunluğu çekiyorsun. Sevdiğin bir psikologla online görüşme yapmak veya şifa çalışmaları için doğru zaman. Haritanın bu alanı aynı zamanda gizli düşmanları da gösterir. Çevrendekilere dikkat et. Stres nedeniyle psikosomatik hastalıklar yaşarsan doktora gitmekten çekinme. Kendine inan ve isteklerini sabote eden kafandaki canavarları dinleme. Aslanlar. on birinci evindeki güneş tutulması kariyerin veya tutkulu olduğun bir konuyla ilgili. Dijital ya da yüz yüze konferanslarda, festivallerde ve seminerlerde sosyal ağlarını güçlendirmenin önemini işaret ediyor. Bir süredir arkadaşlarınla ilişki kuramadığını düşünüyorsan veya dışlanmış hissediyorsan, tutulma sana bunu hissettiren insanları hayatından çıkaracak bir etki getiriyor. Bir grup arkadaşla bağını kesmen söz konusu. Medeni bir ayrılık yerine ani bir dramatik kopuş seni yeni dostlar aramaya zorlayacak. Bu şekilde senin gelecek vizyonuna daha uyumlu arkadaşların olacak. Yeni çevrenle çok daha olumlu bir hayatın görünüyor.
Başaklar. Tutulma haritanın temel evlerinden biri olan onuncu evinde gerçekleşiyor. Bu nedenle yaşamını değiştiren bir kariyer hamlesini tetikleyebilir. iki bin yirmi dört sonuna kadar kamuoyundaki statünü ilerletmek için büyük sorumluluklar almak zorunda kalacaksın. Eğer bu çabaların kariyer basamaklarını tırmanma fırsatı sağlamazsa işinden memnun olmayıp iş değiştirmeyi düşünebilirsin. Her ne olursa olsun espri anlayışını ve eğlenceli yanını kullanmayı unutma. En doğru karar için genel etkileri takip etmek yerine karma astroloji danışmanlığı almanı tavsiye ederim. Teraziler. Hayatında eğitim almak veya vermek, bir şeyin uzmanı olmak, yüksek lisans gibi çalışmalar söz konusu. Bu çalışma sadece kariyerini ilerletmek için nitelikler kazanmakla ilgili değil, aynı zamanda inançlarını değiştiren konular olacak. Seni maneviyatla ilgili kendinde bugüne dek programladığın varsayımlarından uzaklaştıran soyut bir konu hakkında olabilir. İlk fikirler şimdi başlasa da iki üç yıl içinde seni daha olumlu bir hayata götürecek ama aynı zamanda bol bol da çalışmanı sağlayacak yeni bir iş kolu söz konusu olabilir. Akrepler. Tutulma sana aniden tatsız bir gerçeği gördüğün bir aydınlanma anı getirebilir. Bu olay veya duygu kendin hakkında olabileceği gibi eşin veya ortağın hakkında da olabilir. Rüyaların sana rehber olacak. Ruhunun karanlık gecesini yaşarken pek çok sırrı çözebilirsin. Umarım Haziran ayı kabus gibi geçmez. Güç savaşlarından uzak durmak en iyi strateji. Halının altına süpürdüğün şeylerle yüzleşme zamanı. Kendini ve başkalarını iyileştirmeye niyet ettiğin sürece bu tutulmadan çok daha güçlü çıktığını göreceksin. Yaylar. Güneş tutulmaları ilişkilerinde her şeyin daha iyi ya da daha kötü gitmesini sağlıyor. Böylece özel hayatta ya da işte tükenmiş bir ilişki varsa bitirmek için enerji veriyor. Nasıl baktığın ne gördüğünü belirler. Bence önce çözmek için uğraş. Ancak hala olaylar hallolmuyorsa Temmuz ayında net bir karara varman mümkün. Sanki o ilişkiyle ilgili son bir yıldır olanların bağlantılarını şimdi kuracak gibisin. Neresinden bakarsan bak aslında bu özgürleştirici bir durum. Seninle ilgili daha detaylı yorumları yirmi altı Mayıs Yayda Ay Tutulması podcast bölümünden dinleyebilirsin. Oğlaklar. Haziran'ın ilk yarısı biraz sağlık sorunlarıyla uğraşabilirsin. Salgın önlemleriyle ilgili ekstra tedbirli ol lütfen, maske ve mesafeden şaşma. Haziran'ın ilk üç haftasını atlattıktan sonra kendini çevrenle daha bütünleşmiş hissedeceksin ve sağlığın daha iyi olacak.
Yaşayacağın kısa süreli rahatsızlık seni rutinden çıkaran, aslında biraz dinlenmene hizmet eden bir lütuf olacak. Sonrasında olanca coşkunla yaza merhaba diyebileceksin. Belki de iki bin yirmi dört sonuna kadar hayatını değiştirmeni sağlayacak. Evrenin ilginç yolları vardır biliyorsun. Kendini melankolik hissettiğin anlarda neşeli müzikler dinlemek ilaç gibi gelecek. Kovalar. Heyecan verici bir adrenalin bombası gibi tutulma, eğlence ve flört evinde gerçekleşecek. Aynı zamanda çocuklar ve hobiler bölgesindeki bu güneş tutulması bu büyük enerjiyi nasıl kullanacağına göre hem iyi hem de kötü yönlerden dramatik etkilerde bulunabilir. Bu aç bir anaokulu çocuğuna çikolatalı pasta vermeye benziyor. Çocuğun bir dilim pastayı canavar gibi yemesi komik olabileceği gibi koca bir pastayı kusana kadar yemesi ve şeker komasına girmesi de tehlikeli olabilir. Aynı şey senin için de geçerli sevgili kova. Eğlenceyi abartırsan karanlık taraflara gidebilirsin. Ama tatlı flörtleri dozunda yaşarsan son derece keyifli olacak. Balıklar. Günlük hayatındaki olaylar önümüzdeki altı ay içinde yıllardır içine gömdüğün ve yok saydığın duyguları ortaya çıkarabilir. Temmuz veya Ağustos'ta ataların, büyük dedelerin için anlamlı olan bir yere seyahat etmek yardımcı olabilir. Nispeten modern hayat tarafından bozulmamış ve kafanı dinleyebileceğin bir yere gitmek önemli. Böylece doğa ananın kucağında çıplak ayakla toprağa basarak sessizce düşünebilirsin. Eski küskünlükleri bitirmelisin. Ne yapman konusunda kafan karışıksa karma astroloji danışmanlığı alabilirsin. Yaz ya da sonbaharda evini taşıyabilirsin. Gayrimenkul yatırımı açısından çok uygun bir dönem başlıyor. Emlakçılarla görüşmeye başlayabilirsin. Koçlar. Yazma veya iletişim kurma şeklini tamamen değiştirecek yeni bir konuya oldukça takıntı yaptığın bir zaman olabilir. Bir eğitim yoluyla yeni bir dil, kodlama, bir müzik aleti, istatistik, tasarımla ilgili bir konu öğrenebilirsin. Bu yaz zihinsel yeteneklerinde büyük gelişmeler var. Tutulma kardeşlerin ve okul arkadaşlarının bölgesinde gerçekleşiyor. Bu nedenle kardeşlerin veya eski arkadaşlarınla bazı beklenmedik yeni bağlar oluşabilir. Ayrıca bu insanlarla ilişki kurma şeklinde büyük ölçüde değişebilir. Birbirinizi bir süredir görmediyseniz yolculuklar sayesinde arkadaşlık bağları yenilenebilir. Öte yandan uzun süredir arkadaş olduğun biriyle ilişkini de bitirebilirsin. Bazen dostlukları sürdüremeyiz, bir kopuş noktası gelir.
Boğalar. Tutulma taşınır ve taşınmaz varlıkların ve değer alanında etkili. Paranın evi olduğu için insanlar genellikle burada bir tutulma olduğunda bir finansal krizden endişe duyarlar. Bu çok zayıf bir ihtimal. Bu ancak tutulma bir gezegenin üzerindeyse ve kötü açı alıyorsa mümkündür. Eğer on beş yirmi derece ikizlerde gezegenin varsa lütfen astroloji danışmanlığı al. Çünkü etkisi iki bin yirmi dörde kadar sürecek, ne olduğunu bilirsin. Yaz aylarında bir kredi ya da finansal sıkışıklık meydana gelse bile yüksek yeteneklerinde bunu halledeceğine eminim. Ayrıca tutulma kendine ne kadar değer verdiğini görmek için de bir fırsat. Yaz aylarında vücudumuzun görüntüsüyle ilgili takıntılarımız başlayabiliyor. Elbette eğer sağlıklı olmadığını düşünüyorsan düzenli beslenerek kilo verebilirsin. Ama önemli olan şey vücuduna, kendine güvenmen ve toplumsal baskılardan arınarak kendine inanman. Herkes için anlaşılır astroloji. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Tüm bu yorumların dışında unutma ki bizim rolümüz içimizdeki sesi duymak, takip etmek, ona kapılıp gitmek. Kimi ilişkiler çözülüp gidecek, yerlerine yenileri gelecek. Biz neye niyet edersek hayat bizi oraya yönlendirecek. Çekiliş için formu doldurmayı unutma. Görüşürüz. Eğer bölümü beğendiysen linki sevdiklerinle paylaş lütfen. Daha fazla içerik için podcast serimi, Dharma Astroloji Facebook ve Instagram hesaplarını takip edebilir, YouTube kanalıma abone olabilir, dharma astroloji nokta com'dan e-posta bültenine üye olabilirsin. Astroloji kendini daha iyi tanımanı ve doğru zamanda doğru şeyleri yapmanı sağlayan harika bir araçtır. Yani bir anlamda meteoroloji tahmini gibi. Yağmur yağacaksa sandaletle değil çizmeyle dışarı çıkmanı sağlar. Astrolojinin sesiyle yalnız değilsin.